Namık Bey, Batlama'yı ilçe yapmaya mı çalışıyorsunuz? Gizlice yakalandınız. İtiraf edin. Lütfen itiraf edin. Namık Bey, yapmayın. İlçe mi yapmaya çalışıyorsunuz milletten gizli bir şekilde?
Şu bayramı azıcık bir atlayalım.
Ama çalışırken yakaladık efendim.
Ee,
Şu anda Batlamayla ilgili yazışmalar yapıyorsunuz.
evet, evet, evet. İçişleri Bakanlığı'yla falan e, irtibatlarım devam ediyor. Ee, Sayın Bakan bu ara yoğun olduğunu söyledi, dönecek bana.
Efendim ne zaman e, e, tahminen bu iş sonuçlanır?
Bir hafta on gün falan yani o, o, o arada.
Peki Batlamalılara ne tür mesajınız olacak bayramda?
Ee, Batlamalı hemşehrilerimin e, mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Ee, bayramın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ee, bu duygu ve düşüncelerle e, Batlama'yı ilçe yapmak için bütün gücümle çalışacağımı buradan söz veriyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar Namık Bey.